Bilim insanlarının laboratuvarda insan insülin genini alıp halka görünümlü DNA molekülü olan plazmidi kesip boş kalan kısmına yerleştirerek insülin elde edilmesi aşağıda gösterilmiştir. Buna göre bu şekilde insülin üretimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İnsülin geni taşıyan bir insan hücresinden insülin geni alınır ve bakteriden plazmit alınarak plazmite yerleştirilir insülin geni. Daha sonra plazmit, insülin geni taşıyan plazmit başka bir bakteriye aktarılır ve bu bakteriler çoğaltılır. Daha sonrasında ilaç haline dönüştürülür ve tedavide kullanılır. Şıkları okuduğumuzda A. Biyoteknolojinin sağlık alanındaki uygulamalarındandır. Doğru. B. Bakterilerin gen yapısında değişiklik yapılmıştır. İnsülin geni taşıyan plazmit bakteriye aktarıldığı zaman bakterinin gen yapısında değişiklik oluşur. Doğru. C. Bakteriler istenilen genetik yapıya sahip insülin üretmişlerdir. Evet, bu bakterilerin çoğaltılmasıyla da sağlanır. D. İnsan hücresinden alınan insülin geninin yapısında bozulma olmuştur. İnsülin geninin yapısında bozulma olmamıştır. Aksine bakteriye aktarıldıktan sonra bakterilerin çoğaltılması sağlayarak ilaç formuna dönüştürülmüştür. O nedenle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.